Riga'yı 85-78 yenerek gerçekten onlar da Avrupa'da başarılı bir şekilde gidiyor. Onu da belirtelim bu arada yani.
Kesinlikle ve Karşıyaka tabii ki Darüşşafaka ile oynayacak bu hafta. Darüşşafaka ligin dibine demir atmıştı Galatasaray aşağı gelinceye kadar. Ama buradan da Karşıyaka Darüşşafaka ile oynayacak ama Darüşşafaka'da öyle çok bence yabana atılacak bir takım değil. Her ne kadar galibiyet almıyor görünse de Pınar Karşıyaka kendi evinde belki avantaj görünüyor ama nasıl görüyorsunuz siz maçı?
Ya hiç uzağa gitmeyelim. O Karşıyaka arenasından hiç galibiyet alamamış Daçka çıkamaz. Hiç bunun teknik analizi şunu bunu yapmamıza gerek yok. Çekişir bir şekilde ortaya koyacağı hırslı mücadeleyle, ama şunun da belirtmemiz gerekiyor.
Mücadele vardır.
Yenilmeyecek takım yok tabii. Ama çok farklı bir Daçka zaten şimdiye kadar olsaydı olurdu. Ben yani Karşıyaka'yı kesin favori görüyorum.
Ama buradan Darüşşafaka'nın artık bir şeyler yapması gerek. Yani 9'da 0 yani inanılmaz bir şey bu artık.
Şimdi mesela tabii bir de Daçka'ya yeni gelen oyuncu var biliyorsun.
Evet.
İşte 25 sayı falan filan atıyor. Ben şimdi bunu da çözebilmiş değilim. Yani oradaki amaç neydi? İşte Bora'nın Paçu'nun işte Melih Mahmutoğlu
Oynayamayan çocukların orada oynaması.
şey var.
Melih Kabakçı.
Hayır hayır Kabakçı. Melih Mahmutoğlu herhalde. Şutör.
Aziz Mahmutoğulları şeydi. <laughs>
Melih var.
Neyse oyuncuyu hatırlayamadık. Özür dileyelim kendisinden. Şimdi devam edelim.
Şutör bir genç delikanlı var işte Melih herhalde.
Melih.
Melih. Mesela onlara yatırım yapılacak diye biz biliyoruz ve bu oyuncular bakıyorum yani hele Bora'nın Paçun hiçbir şey yapmıyor. Yani 18 dakika oynuyor. Şimdi burada Ekrem'e de fazla yüklenemezsin. Çünkü bakıyorum ve gerekli süreyi veriyor. O süre içerisinde bu çocuk hiçbir şey yapmıyor. Şimdi yeni bir oyuncu da geldi. Bu oyuncu zaten her topu atıyor. Böylece otomatikman öbür oyuncuların topla buluşma sayısı azalıyor. Bu anlamda baktığın zaman Daçka'nın gerçekten yani takım oyunu oynaması da çok zorlaşıyor. Çünkü birkaç maçın canlı izledim. Yani o yeni gelen oyuncu her topu hemen hemen kullanıyor. İşte ne bileyim 25 sayı.
Tek kişiye bağlanmış oyun.
Yani içeriden sayı bulamıyorlar. İşte Bora'nın Paçun katkı yapamıyor. Yani şey var orada, Polat Kaya var. Ondan ben çıkış bekliyordum. O da bir çıkış yapamadı. Yani Kadir Çıpa var gene genç oyunculardan. Yani bu oyuncular böyle bir fırsat, tabii böyle bir fırsat var.
Bu fırsatları iyi değerlendirmesi lazım aslında. Yani
Yani oynuyorsunuz.
Geçmez bir daha böyle fırsat.
Böyle bir fırsatı değerlendirmeleri lazım. Ben tabii yani biz tabii dışarıdan bakıyoruz olaya. Yani bilemiyoruz ne oluyor ne bitiyor ama gerçekten Daçka'nın işi bayağı zorlaştı.
kaç tane milyonlarca genç orada onların yerinde olmak ister. Yani o kadar o şansı yakalamak çok
Evet.
Peki sizce Oyak Renault Bornova Belediyesi karşısında şansını kullanır mı?
önemli de.
Çünkü Bornova Belediyesi bu ligin herhalde sonradan gelip lige katılmış takımlar içinde en göze çarpanı oyuncularıyla, yapısıyla.
Şimdi Oya
Oyak Renault da belli zaten istikrar takımı. Yıllardır hep aynı antrenör, aynı yapıyla devam ediyor.
yani çıkış yapması gereken bir maç artık. Yücel'in de burada Oyak Renault olarak O geçen seneki yakaladığı seri geride kaldı. İşler hiçbir zaman için evdeki hesap çarşıya uymuyor. Bu kesin. Kendi sahanda oynuyorsun. Bornova ikincilikten gelmiş bir takım. Sen tecrübeli bir takımsın. O zaman avantaj ibre senden yana olması lazım. Başka hiçbir çaresi yok. Ne yapacak? Edecek. Bornova kendi sahasında yani. Yoksa öbür türlü yavaş yavaş bir dibe doğru gidiş, güvensizlik içinde gelecek maçlara da yansıyacak bir konuma girer ki Oyağın bu maçta mutlaka tekrardan bir çıkış yakalaması gerekiyor.
Olacak ki.
Mesela şu anda lig dondurulsa, ara verilse veya iptal edilse yılın takımı Bornova Belediyesi. Yani şu anki 9 maça bakarsan bana göre yılın takımı Bornova Belediyesi. Çünkü öbür takımlara baktığın zaman herkes olması gereken takımlar olması gereken yerde. Yani üst taraftan bahsediyorum. Hatta aşağıda yukarıda olması gereken takımlar var. Onlar da aşağıda kalmış. Buraya bakarsan Bornova Belediyesi bu takımlar içerisinde bana göre şu 9 maçta, şu anda 9 maçta bana göre yılın takımı.
Tam ligin göbeğinde 8. sırada.
9 maça göre konuşuyorum. Bundan sonra ne olur bilemem. Ama bu haftaki maç dediğin gibi mesela eğer Bornova bu maçı kazanırsa deplasmanda o zaman Bornova bu ligin ilk 8'in adayı. Yani playoff'un. Çünkü niye? Sezon başında biz kağıt üzerinde ne diyorduk Gökhan'cığım? Galatasaray ve Kepez kağıt üzerinde ilk 8'in içindeydi.
İkisi şu an için devre dışı kalmış vaziyetler.
Şimdi iki tane yer açıldı.
Evet.
Ciddi anlamda iki tane takıma yer açıldı playoff için. Bu çok büyük bir avantaj. Galatasaray'ın playoff imkansız. Yani Kepez'in şu andan sonra bana göre toparlanması çok zor. Maddi sıkıntılardan dolayı ki kümede düşme tehlikesi yaşıyor bana göre.
Bile var. Hı hı.
Yani Galatasaray eğer tahkimden cezası hafifletilirse, puanları geri gelirse ki gelmese bile bana göre Galatasaray'ın gene yakalama şansı var Kepez'in. Çünkü Kepez'in eğer dağılırsa şu andaki oyuncular dağılma noktasında diye duyuyoruz medyadan.
Finansal sıkıntıya bir de rahatsızlık, hastalık, domuz gribi.
Yani tabii yani Kepez'in maç kazanması zorlaşacak. Yani 3 galibiyette kalma durum var. Böyle giderse şimdi bakıyorsun öbür tarafa 6 takım yani 2 tane takım çıkınca 2 tane takımda yer açıldı. O zaman burada Erdemir, Karşıyaka, <clears throat> Bornova Belediyesi, Antalya Büyükşehir bu takımlar playoff için. Mersin bence toparlayacak.
Ciddi adaylar.
Ciddi adaylar.